Merhaba arkadaşlar, bu videoda köklü sayılarla ilgili çıkmış soruları çözeceğim. <clears throat> iki kök üç eksi kök altı bölü kök altı eksi kök üç işleminin sonucu kaçtır? Kök altı yerine kök üç çarpı kök iki yazabiliriz. Şurası da kök üç çarpı kök iki. Kök üç parantezini alırsam üst tarafı iki eksi kök iki bölü alt kısımda kök üç parantezinde kök iki eksi bir. Kök üçler gitti arkadaşlar. Üst kısmı tekrar kök iki parantezine alırsam kök iki eksi bir olur. Bölü kök iki eksi bir. Bunlar da gitti. Doğru cevap kök iki yani Adana. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin on sekiz yılında çıkmış. İki bölmeli dikdörtgenler prizması şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi bir buçuk metre, üst bölmesi ise sıfır nokta beş metre yüksekliğindedir. Buzdolabının üst bölmesinin üzerine şeklindeki bir süs aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Şu süs yapıştırılmış. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şu süsün yüksekliği arkadaşlar, süsün yüksekliğine h dersek şöyle h küçüktür iki metreden bir buçuk metreden de büyük arkadaşlar. H yüksekliği. iki metre kök dörde eşit. bir buçuk metre de kök içinde iki nokta yirmi beşe eşit. Yani bu h yüksekliği kök içine alacak olursak kök içinde dört ve iki nokta yirmi beş arasında bir şey. Kök iki veya kök beş olamaz. Kök üç olabilir yani h yüksekliği. Doğru seçenek Bursa kök üç. Bir diğer sorumuz K P S S iki bin on sekiz yılında çıkmış. Kök yetmiş beş artı üç bölü kök üç bölü kök yirmi yedi işleminin sonucu kaçtır? Kök yetmiş beş yerine beş kök üç yazabiliriz. Artı şu paydayı da kök üç ile çarparsam üç kök üç bölü üç olur. üçler gider, kök üç kalır burada. Bölü kök yirmi yedi de üç kök üçe eşit. Üst kısım altı kök üç oldu. Alt kısımda üç kök üçe eşit oldu. Kök üçler gitti. altı bölü üç iki. Doğru cevap Bursa iki. Bir diğer sorumuz ALES iki bin on sekiz yılında çıkmış. Yukarıdaki sayı doğrusunda yerleri verilen A, B ve C gerçel sayılarının kareköklerinin sayı doğrusu üzerindeki gösterimi aşağıdakilerden hangisi olabilir?
A'nın yaklaşık değeri arkadaşlar. A'nın yaklaşık değeri eşittir sıfır virgül on altı dersek kök A da, çünkü sıfır virgül on altı değil ama yaklaşık olarak bunun gibi bir değer. Kök içine alırsak sıfır virgül dörde eşit olur. Yani A burada sıfıra daha yakınken biraz daha uzaklaşacak sıfırdan. Sıfırdan uzaklaşacak. Birden küçük olduğu için bu iki seçenek elendi, birden büyük olduğu için. Şu üç seçenek kaldı. B'nin değeri yaklaşık olarak bir virgül altmış dokuz gibi bir şey dersek B'ye. Kök B de bir virgül üçe yani bir virgül otuza yakın bir değer olur. bir virgül otuz bir virgül altmış dokuzdan daha küçük. Kök B bire daha yakın olacak. birden daha büyük. Edirne seçeneği elendi. Bursa seçeneği de elendi. Doğru cevap Adana arkadaşlar. C'ye bakacak olursak C'nin yaklaşık değeri beş virgül beş. Kök B de beş virgül elli dersek kök B de kök beş yüz elli bölü on olur. Kök beş yüz ellinin yaklaşık değeri de yirmi üçten biraz daha büyük. Bölü on dersek o da iki virgül üçlü bir şey çıkacak. Yani ikiden daha büyük bir değer kök C. Doğru cevap Adana arkadaşlar. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin on dokuz yılında çıkmış. Aşağıdaki on altı eş parçadan oluşan şekilde pembe renge boyalı parçaların sayısının tüm parçalarının sayısına oranı ile bir kesir ifade ediliyor. dokuz tane pembe renk var arkadaşlar. dokuz bölü on altı olur. Bu kesirin kareköküne eşit olan kesri. Bu kesirin karekökü dokuz bölü on altı karekök içinde üç bölü dörde eşit olur. Bu kesri ifade etmek için boyalı olmayan parçalardan kaç tanesi daha pembe renge boyanmalıdır? Şimdi bunun paydası dört ile çarparız. on iki bölü on altıya eşit olur. dokuz tanesi boyanmıştı. üç tanesi daha boyanırsa on iki bölü on altıya eşit olur. O yüzden doğru cevap Ceyhan seçeneği üç. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin yirmi yılında çıkmış. Aşağıdaki kutuların içine kök beş, kök sekiz, kök on iki, kök on sekiz, kök yirmi, kök yirmi yedi sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde A B C tam sayı olmaktadır. A artı B artı C toplamı kaçtır? Kök sekiz arkadaşlar iki kök ikiye eşittir. Kök on iki iki kök üç. Kök on sekiz üç kök iki. Kök yirmi iki kök beş. Kök yirmi yedi de üç kök üçe eşit.
Şimdi burada kök üçlü iki tane ifade var. İkisinin çarpımı olacak. A B C sayılarından biri. iki kök üç çarpı üç kök üçün çarpımı da on sekize eşit. Kök ikili sayıda iki tane var. Bu ikisinin çarpımı olacak A B C sayılarından biri. Tam sayı olduğu için. iki kök iki çarpı üç kök iki eşittir on iki. Bunlar da gitti. Diğeri de iki kök beş ve kök beşin çarpımı olacak. iki kök beş çarpı kök beş de ona eşit. A B C sayıları bunlardan üçünden biri olacak. Toplarsak bunları on sekiz artı on iki artı ondan kırk olur. Doğru cevap Adana seçeneği kırk. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin yirmi bir yılında çıkmış. Köklü sayılarla işlem yapan Mert kök on artı kök altı sayısını eşleniği olan kök on eksi kök altı ile çarpmak yerine yanlışlıkla bölmüştür. Buna göre Mert'in bulduğu sayı bulması gereken sayıdan kaç fazladır? Şimdi bulduğu sayı çarpmak yerine bölmüş. Kök on altı, kök on artı kök altı bölü kök on eksi kök altı. Bu bulduğu sayıdır. Bunu buna bölersek paydayı kök on altı eksi artı kök altı ile çarparız. Payda buradan birincinin karesi ikincinin karesi çıkarırsak dört olur. Bu ikisinin çarpımı da birincinin karesi artı ikincinin karesi on altı artı iki çarpı kök içinde ikisinin çarpımı altmış. Mert'in bulduğu sayı yani dört artı kök altmış iki kök on beştir. iki çarpı iki de dört ile gitti. Kök on beş kaldı. Mert'in bulduğu sayı dört altı kök on beş. Bulunan sayı. Şimdi bulması gereken sayı da çarpması gerekiyor iki sayıyı. Kök on artı kök altı çarpı kök on eksi kök altı. Çarparsak birincinin karesi eksi ikincinin karesinden on eksi altı dörttür. Bu sayı bundan kaç fazladır? Kök on beş sayı fazladır. Doğru cevap Bursa kök on beş.